Peki adın nasıl okunuyor ya? Embody Kong. Embody Kong. Berk Bey, Berk Bey, kırm şey fiksürü de bir yazalım bir yere. Evet abi. Aynen. Favorim burası bu arada beyler. Gizli favorim. Oğlum şu kadroya bakar mısın bak. Her bir isim şey yani.
Abi yok yok. Ya bir posta geçelim abi. 3 maç yeter ya. Millet darlanmasın. Zaten 3 maç oynayacak her takım. Bence. Ya şeye bak, hissiyata bak. Ya çift demeyelim de ya çift dönmek zorunda değiliz abi. Çift dönmek zorunda değiliz ya. Tamam tamam, hissiyata göre bakarız ya. Dağılanlar olacak. Dağılan olursa ikiye düşer. Ka- karmaya döneriz sonra. <laughs> Hazır böyle. Ha bu değişiyor ya. Ha şey mi pardon. Kırmızı, siyah, turkuaz, beyaz. Ya bir de eni var mı diye soruyorlar da eniye gerek yok herhalde ya. 11-11 oyunu zaten. İyi tamam. Uzatma oynatmasın kimse ya. Ya takımlar birbirine belki beklemesin. Bitti bitti. Evet aynen. Var var. 10 dakika var. Biri söyle ki ben de senin... Aa, Yıldız taktik paylaşıyor. Vay anasını. Buraya mı? Oğlum burada sensin zaten. Tamam, kendi kendine konuş o zaman. Kendimden feedback alacağım dersin. Şey bir de yayın açarsan linki de şey atalım da halkımız. Abi şey yapalım, karma çete yazalım ya. Maçları söyle bana karşına geç. Diğer maça geç.
Yayınla demen lazım. Fixture yani kırmızıyla siyah oynuyor ilk başta. Ben de o zaman beyaz turkuazla geçiyorum. Tamam, ben diğer var abiciğim. Abiler. Abiler ilk maç beyazla oynayacaksınız. Evet. Buradan internetine güvenen yayın verebilecek olan var mı bana? Yani diğer takıma da sorabilirim. Yok, sen at vermezsin. Tamam, biriniz açsın abi. Tamam, maç başlayınca açabilirsiniz. Sorun değil. Daha öncesi.